Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce sizlere söylemek istediğim iki tane söz, birkaç şey var yani iki tane aslında. Birincisi kanalıma abone olup like atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İkincisi de ben kanalımın ismini değiştirmek istiyordum. Always Soft Can yapacaktım. Özür dilerim videosunda bir tane kanal açmıştım. Onun ismini alacağım. O kanalda video gelmeyecek. Bu kanala devam edeceğim. Fakat 9 gün sonra da değiştireceğim. O yüzden bundan sonra sizlere Soft Candy'lerim diyeceğim. Neyse Soft Candy'lerim. Şimdi bu videoyu Toca Life yapacağız. Söyleyeceğim. Şey diyecektim işte, bu kanala bir şeyler sormak istiyorum. Bir dakika, bir video bulacağım. Bir dakika, ben şu videosuna gireceğim. Videoyu durdurmam gerekiyor ama ondan. Önce bir dakika. Evet, video şu an kayıtta. Dün bu videoyu attı. Ben bir şey merak ediyorum işte. Bu şey var ya hani, bir dakika. Şu şey var ya, ta altta yazdığı bir şey. İşte buna basıyorsun, kanal gözüküyor ya. Bunu nasıl yaptığını biri bana veya kendisi bana anlatırsa mutlu olurum. Yani ben de artık birilerinin kanalını böyle sabitlemek istiyorum. Anlatırsan çok mutlu olurum. Görüşürüz Soft Candy'lerim.